Berk sana diyorum.
Aman Allah'ım. Belgin. Belgin'in ne işi var orada?
Anne!
Oğlum buraya gel, saçmalama.
Anne! Anne bak biz buradayız. Değil mi Belgin teyze?
Çok özel insanlar, Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ya Memoli abi annem dedi ki oraya gittiğinde şey yap dedi. Telefon aç bana dedi. E'si var mı abi? Telefon yerine canlı yayın var burada değil mi Neslihan abla?
Ya saçmalama oğlum, gel buraya gel.
Hadi birlikte abi. Oley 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 oley.
Yürü yürü hadi. Hay Allah'ım ya.
Hadi hadi çabuk çağırın, içeri giriyoruz.
Evet girelim ya. Nerede Zeynep nerede?
Başak'la şu tarafa gitti ama geliyorlar işte.
Başak'la mı? Neredesiniz siz?
Tuvalete gittik aynaya bakmaya.
Ne?
Makyajımızı tazeledik.
Ne?
Hanımefendiler böyle sık sık tuvalete gidip makyaj tazelemeye giderlermiş.
Yapma ya, kim söyledi bunu sana?
Ben söyledim. Başak söyledi.
Bakıyorum büyük organizasyona girişip herkesi ayarlayıp bana işkence yapmaya başlamışsın daha erkenden.
Memoli ne yaptı sana şimdi Zeynep?
He ya, ne yaptım ben sana?
Bak sana bir kez söyleyeceğim. Onun için kulağını aç, iyi dinle, tamam mı? Eğer damlara çıkıp Memoli Memoli diye bağırırsan, uçarsan, kaçarsan, zıplarsan, hoplarsan, düşersen, bir de en önemlisi her önüne gelene ben Memoli'nin nişanlısıyım dersen, yemin ediyorum buradan ta köyüne kadar kovalarım seni, bu kıyafetine geçersin köyün meydanından, ona göre.
Ne oluyor ya?
Hadi. Hadi içeri.
Bir dakika şef, özür dilerim. Şimdi gir Berk. Berk gir Zeynep'in koluna. Gireceksin Berk'in koluna, onun kolundan çıkmayacaksın, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim.
Rujum güzel olmuş mu?
Hadi, hadi yürüyün içeri girelim hadi.
1, 2,
Yürüyün.
Belgin Hanım.
3, 4, 4,
Memoli.
Zeynep.
Sen ne yapıyorsun orada?
5, 5. Sen ne yapıyorsun be?
Keçilerini sayıyor. Ne yapacak?
Ben
Memoli hadi yürü yürü yürü. Gidelim Belgin Hanım.
Tamam hadi geçin geçin. Hadi yürü.
Dur bir saniye.
Yürü.
Aa, bıraksana.
Cem benim yerimde oturmak için kaç para istersin?
Memoli.
Cevap ver Genco. Genco cevap versene. Genco! Kim o?
Genco efendim, açın.
Seni arıyorum Genco, niye cevap vermiyorsun?
Şimdi duydum efendim.
Operasyonu durduruyoruz Genco. Söyle bombayı hemen çıkarsınlar oradan.
Nasıl?
Biz ne yaptık Genco? Ne yaptık?
Ama efendim nasıl bilebilirdik ki Belgin Hanım'ın da orada olacağını? Kötü bir rastlantı işte.
Genco, daha sana söylemedim ki Belgin'in de baloda olduğunu. Sana soruyorum Genco. Ben bile daha şimdi gördüm televizyonda. Sen nereden biliyorsun? Çabuk ara şu adamları. Ara ve operasyonu durdur. Hadi sene Genco. Ne oldu sana?
Genco?
Benden bu kadar Sinan Bey. Benden bu kadar.
Sen ne demek istiyorsun Genco? Genco?
Bu gece bitsin, başka bir şey istemiyorum Cem.
Behlül Hanımcığım.
Abla ne güzel yer burası böyle.
Efendim buyurun.
Çok naziksiniz.
İyi ki gelmişiz değil mi?
O naziklik size ait efendim, ne demek, benim yerime oturmak ister misiniz?
Memoli otur.
Oturun.
Yemekte şapka takılmaz.
Hı hı.
Pardon ya, bir şey soracaktım. Benim karnım çok acıktı da.
Nasıl efendim?
Oğlum daha yeni geldik, biraz nefes al be.
Abi ne yapayım, yolda arabada sallanırken acıktım ya.
Oğlum önünde ekmek var. Doymuyorsan al bunu da ye. Sus. Şşş, yavaş yavaş. yavaş.
Boğulacaksın Ha.
Aslında sen ye Rambo'cum ye. E bütün gece Zeynep ablanla dans edeceksiniz ya.
Abla şuna bak, ne benimle dalga geçiyor ya.
Memoli ne yaptı sana şimdi Zeynep?
Sizi de göreceğiz dans ederken Memoli Bey.
Ben dans etmem ki.
Seni öyle zannet.
Bu gece başına acayip dert oğlum senin.
Sus oğlum sus. Gülme.
Buyurun bakalım. Öteki müzisyenler nerede?
Abi rahat hareket edelim diye onları kafeteryaya yolladım.
Güzel. Dördüncü parçadan sonra ara verip tüyüyoruz ona göre.
Hı hı. Abi ne diyeceğim ya? Şu alet zamanından önce patlamaz değil mi?
Salak.
<laughs> Artık bu gecenin benim için özel bir anlamı var. Gel benimle. Şunun güzelliğini görüyor musun? Bir sanat eseri. Bir şaheser.
Abi tamam inandım. İstersen fazla kurcalama şunu, gidelim abi.
Merak etme. Onu ben yarattım. Benim sözümden hayatta çıkmaz. Bak tam 1 saat 45 dakika sonra bum! <laughs> Daha salon kapanmadan bütün sandalyeler masaların tepesine çıkacak. Keşke biz de kalabilsek de bu güzelliği seyredebilsek.
Delirdin mi ya? Hadi kapat şunu, başlayacağız şimdi.
Merak etme. Ben biraz buradayım.
Bu kadar içerek kendinize yazık ediyorsunuz Sinan Bey.
Bak. Önce şu suikastı durdur. Bombayı dışarı çıkart. Ondan sonra oturur konuşuruz.
Artık bizim için sonra diye bir şey kalmadı Sinan Bey. Sadece şimdimiz var. Ne konuşacaksak şimdi konuşacağız.
O bombayı durdur diyorum sana. Eğer Belgin'in kılına bir zarar gelirse...
Merak etmeyin efendim. Bomba patladığında siz balodakilerden biraz daha erken yola çıkmış olacaksınız. Kim öldü kim kaldı hiç haberiniz olmayacak. Ruhunuz bile duymayacak derler ya, onun gibi bir şey işte.
Beni öldür anlarım Genco. Ama Belgin'den ne istiyorsun?
Aslında siz dilenci kılığında hastaneye gidip Belgin Hanım'ın kafasını bulandırana kadar hiç böyle bir şey yoktu aklımda. Sizi o kadar uyardım. Yapmayın dedim. Bu büyük bir hata dedim. Onca yıl aradan sonra birdenbire karşısına çıkarsanız ona çok büyük bir kötülük edersiniz dedim. Ama dinlemediniz.
Onu rahat bırak Genco. Sadece rüya gördüğünü zannediyor. Sen de duydun.
Rüya öyle mi? O gün fabrikaya geldiğinde gözlerinde öyle bir umut ışığı vardı ki sizin yaşadığınıza çoktan inandırmış kendini. Bundan sonra ne benim peşimi bırakır ne de sizin. En iyisi ikinizin de aynı anda ortadan kalkması. Hem hep diyordunuz ya, Belgin Hanım'la bir gün yine buluşacağız diye. Bana teşekkür etmeniz lazım aslında. Bu gece sizi yeniden kavuşturuyorum. Ne güzel.
Böyle üç kuruşluk tetikçiler gibi konuşmak sana hiç yakışmıyor Genco. Krala ihanet edeceksen bundan daha iyisini yapabilirdin aslında.
Mesela,
Mesela yerinde olsam hemen sıkardım kralın alnına. Bir saniye bile kaybetmeden. Çünkü şu andan itibaren gözünü kırptığın an öldürürüm seni. Ağlasan da yalvarsan da durduramazsın beni. Gözyaşından bile önce cesedin düşer yere. Hadi ne duruyorsun? Senin o üç paralı kurşunun kralı öldürmeye yeter mi bakalım? Hadi sık.
bunu yapmayı hiç istemiyordum aslında. Madem kurşun sizi öldürmez, bakalım Belgin Hanım'ın ölümünü naklen izlemek sizi öldürecek mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.